Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cansu. Siz de hoş geldiniz bal turtalarım.
Merhaba.
Duygu da yanımda bugün. Çünkü bu olay, anlatacağım olay Duygu'yla alakalı bir şey. Hani geçenki videoda söylemiştik ya, o kesiti koyarım.
Tamam.
Onu anlatmak istemedik çünkü hani hem daha yeniydi hem de şeydi, yani başka bir konu anlatıyorduk.
Daha yeniydi.
O yüzden o sırada anlatmak istemedik. Şimdi anlatacağız artık. Öncelikle bir ısırık alayım.
Bir içini göster.
Tamam ya.
Cansucuğum o kadar uğraştım.
Duygu yaptığı için arkadaşlar
<laughs>
şöyle şöyle yiyeceğim artık bütün video boyunca.
Tadı nasıl? Bitirdin Cansu. Hani bir ısırıkta bitirdin.
Evet işte. Ben yalancı bir obezim. Lan köpek. <laughs> Madem böyle şeylerim var niye söylemiyorsun köpek? Duyalım. Lıkır lıkır içeceğim şimdi. Düşme.
Arkadaşlar bu arada şu an sallanıyoruz.
Çünkü toki yapıyorlar buraya. Duygu ne olur giriş yapsana. Bak bir şey söyleyeyim mi bak. Bu olay gerçekten bomba bir olay. Böyle olaylar anlattığım zaman herkes diyor ki ya ne kadar sallıyorsun falan. Yemin ederim ki yaşandı bu.
Arkadaşlar ben sallamayı çok isterdik. Ama maalesef gerçekten yaşandı.
Keşke böyle bir şey olmasaydı.
O zaman ben giriyorum. Sen devam edersin veya konuşursun.
Tamam.
Arkadaşlar ben 16-17 yaşındayken lisede biriyle tanıştım. Sosyal medya aracılığıyla. Yani hem sosyal medya hem de tanıdığımız biriydi, öyle söyleyeyim.
Ah sosyal medya.
Tanıştık ama hiç görüşemedik maalesef. Çünkü ben o zamanlar çok kiloluydum ve çok utanıyordum birileriyle görüşmeye. Sonra bir süre sosyal medyadan ilerlettik. Bir kere görüşmeye karar verdik. Ama bilin bakalım biz ilk görüşmemizi nerede yaptık? Düğünde.
Hatırlıyorum o günü. Duygu hazırlandı. Dedi ki düğüne gidiyorum. Kimle gidiyorsun? Bu çocukla gidiyorum. Çocuğun adı ne olsun? Çocuğun adı Emir olsun.
Emir olsun, aynen.
Bizi de götürmedi. Biz küçüğüz diye Duygu'da bir şey vardı. Ben küçükleri yanımda gezdirmem falan kafası vardı Duygu'da.
Kuzenimle gittim.
Büyük kuzenimle gittiler. Bayağı bildiğiniz kuzenimin arkadaşının falan düğünüydü galiba hatta.
Evet. Hı hı, ben de tanımıyorum.
Duygu da onunla gidecekti. O çocuğu da davet ettiler ve birlikte halay falan çekmişlikleri var.
Evet, bayağı oynadık falan, orada tanıştık. Yüz yüze geldik. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Biz ilerletemeden o Emir'in meğer bir kız arkadaşı varmış. O kız arkadaşı bir gün beni aradı.
Hatta ondan önce Emir beni arıyor ve diyor ki aşkım gönül kahvesine gelir misin mesela?
O günü çok iyi hatırlıyorum.
Ben de diyorum ki gelemem, zaten görüşmeye utanıyorum. Ama hayır diyor işte gel lütfen falan. Yanında da bir kız alıyor telefonu.
Gelmen lazım diye kızı darlıyor Duygu'yu.
Evet.
Duygu da yazık utangaç. Gitmek istemiyor. O sırada bir tane kız telefonu eline alıyor. Duygu'ya diyor ki
Şişko.
hani şişkosun sen falan filan yapıyor.
Sen kimsin? Benim erkek arkadaşımla ne işin var ama ben tövbe bilmiyorum. Daha 16-17 yaşındayım işte. İlk defa deniyorum bir şeyler.
Hı hı.
Ondan sonra beni aldattığını öğrendim. Hatta meğerse kızı benimle aldatıyormuş.
Üç kadar.
Böyle bir terbiyesizlik yaptı.
Yani kuma gelen o kız. Duygu ilk kız oluyor.
Hayır, kuma gelen benim. O zaten sevgilisiymiş.
Ha, kuma giden sensin.
Benmişim, haberim yok bu arada.
Hmm.
Karşıyım.
Ha.
Ama ben bu şeyi öğrendikten sonra tribe giriyorum.
Benim kocam makas atar.
<laughs> Ben bunu öğrendikten sonra tribe giriyorum ve bir kilo veriyorum, size anlatamam.
Kuma getir. <laughs> O zamanlar ilk defa bu kadar kilo verdiğini görmüştüm sen gerçekten.
Çok kilo vermiştim. Ondan sonra bu düğün dediğimiz şey de bu aldatılma olayından sonra oluyor bu arada. Biz aldatılma olayına kadar hiç görüşmemiştik.
Evet, hiç görüşmemişsiniz.
Arkadaşlar sonra biz düğünde görüştükten sonra bu çocuk beni terk etti gibi bir şey oldu ve Kıbrıs'a kaçtı. Bir daha da ben işte otelde çalışmaya gitti ve bir daha da ben ondan hiç haber alamadım.
Acaba o zamanlar niye gittik Kıbrıs'a? Hı hı.
Sonra ne oldu?
Sonra yıllar sonra tabii biz bunun sürekli dalgasını geçiyorduk zaten.
Hı hı.
İşte Duygu nasıl kandırıldın, nasıl kuma gittin falan filan.
Evet.
Ondan sonra işte gerçekten çok büyük bir olaydı bizim için o zamanlarda. Hayatımızda entrika görmemişiz, hiçbir şey görmemişiz falan.
Doğru.
Böyle bir şey yaşamak hepimiz için çok ediciydi. Bütün kuzenler için, bütün sülale için. Hayret edici bir şeydi. Sonra bir şekilde hayatımızdan çıktı gitti zaten.
Çıktı ve ben nasıl diyeyim size, peşini bırakmak istemedim bir süre. Ben çok üzüldüm bu duruma.
Böyle Duygu birazcık hızlı bağlanıyor.
Evet.
Bağlandığı için de çok etkileniyor.
Ama çıktı yani.
Bir anda kestirip atamıyor yani herkese.
Evet. Arkadaşlar sonra ben biliyorsunuz mide küçültme ameliyatı oldum. Ve <laughs> yeni bir sosyal medya hesabı açtım.
Duygu'ya bir özgüven geldi.
Yeni diye zaten yazdığı için bütün herkes
Allah kahretmesin o hesabı ya. Ya Duygu hesabı açsan itibaren bütün eskiler kim varsa hepsi geldiler ya. Sen nereden çıktın ya? Yok mu senin işin gücün? Evlenmedin mi? Nişanlanmadın mı? Yok mu senin bir hayatın ya? Bu kadar mı hayatsızsın?
gerçekten hepsi bütün eski erkek arkadaşlarım. Yani ben sevgili olmuyordum. Kimseyle buluşmuyordum ama flört ediyordum.
En nefret ettiğim <laughs> Duygu'nun eski arkadaşları da dahil olmak üzere böyle normal kız olur erkek olur falan.
<laughs> Aynen, normal arkadaş da.
Ya herkes yazdı, herkes istek attı ya.
Neyse ondan sonra bir baktık bu çocuk bize istek attı bana.
Bize değil sana.
Sadece bana attı arkadaşlar.
<laughs>
Ama tabii ben şok. Eski hani nereden çıktı ama hala içimde bir yara var hani aldatılma olayı falan oldu.
Bir de hani yarım kalmışlık.
Evet, yarım kalmışlık da var. Birkaç gün sonra da bana mesaj attı. İşte özür diledi falan geçmişte yaptığım hatalar için. Gençtim.
Ben döndüm.
<laughs> Gençtim, farkında değilim.
Ama sen döndüysen. <laughs>
Seninle tekrar denemek isterim falan fistan. Tabii.
Evet, valitlerde falan bunda hatta şeye geldi artık. O zamanlar çocuktuk, işte bebeklik ettik, serserilik yaptık.
Aile. Hı hı. Evet.
Şimdi olgunlaştık, evlenme çağına geldik. Evleniriz, nişanlanırız falan oldu.
Ailelerimiz tanışır.
Aileler tanışır.
Senin ailen beni ister mi seni aldattığım için, ihanet ettiğim için?
Sor bakayım anana şerefsiz erkek istiyor.
<laughs> Tabii önce bana sorman lazım. Ben seni istiyor muyum? Yani ben tekrar bir ilişkiye başlar mıyım? Başlamam. Ama dediğim gibi yarım kalmışlık hissi olduğu için. Yani şimdi diyeceksiniz ki niye konuştun?
<laughs> Niye konuştun? <laughs>
Yarım kalmışlık hissi vardı. Yani birinin benden özür dilemesi gerekiyordu artık.
Birinin. Ben özür dileseydim geçecek miydi?
<laughs> Onun özür dilemesi gerekiyordu.
Keşke ben dileseydim de geçseydi ya.
Çok pis aldatıldım çünkü. Çok üzülmüştüm. Arkadaşlar bu bayağı bir hafta benim evimin önüne geldi. Görüşeyim, görüşeyim, görüşeyim. Ben yine inmiyorum tabii. Yeni ameliyat olmuşum.
Ama bir özgüven geldi sana.
Bir özgüven gelmişti zaten. Israr kıyamet. Ben de akşamları yürüyüş yapıyorum. O da dedi ki ben de geleyim mi sana eşlik edeyim falan. Ben de dedim ki gel.
Görüştüler falan bunlar.
Bunlar görüştü. <laughs>
İşte yürüyüş yaptılar, bir şeyler yaptılar falan filan. Sonra bu eve geldi. Dedi ki Cansu dedi ben eskisi gibi hissetmiyorum.
Evet.
Yani dedi geçmiş geçmişte kalmış, büyümüşüz. Eski hislerimiz geçmiş. Kendisi çok değişmiş, ben çok değiştim. Olmayacak yani falan dedi işte. Dedi ki ben çocuğa diyeceğim hani artık görüşmeyelim gibisinden. Ama dedi acaba üzülür mü? Hani çocuk çok ciddi düşünüyor benimle. Bizimkilerle tanışmak istiyor, sizlerle tanışmak <laughs> istiyor. İşte demek ki çok ciddiye alıyor artık. Gerçekten pişman. Ya da belki karşısına benim gibi kendisini seven biri çıkmadı zamanında. O yüzden bana geldi falan filan yaptı böyle Duygu. Ama dedi ben hani çocuğa karşı hislerim yokmuş onu fark ettim dedi. Ben dedim ki gayet normal bir şey bu zaten. Sadece içinde kaldığı için yarım kalmışlık hissinden kaynaklı sen konuştun.
Konuş.
Onun da şey olduğunu fark ettin. Tamamen hani hoşlantı dışında bir his olduğunu fark ettin.
Evet.
Ondan dolayı dedim artık yollarınızı ayırma vakti yani.
Yani eskiden tanıdığım bir insan ve kötü bir insan da değil. Biz ailecek tanıyoruz onları zaten.
Aha, ailesini falan da biliyoruz.
Aynen. O yüzden de hani dedim ki tekrar bir ilişki düşünmüyorum ama tabii ki de böyle düşmanlığın bir anlamı yoktu.
Dedi ki ben hani şey yapmayacağım, konuşmayacağım falan. Ben dedim ki en mantıklısı senin çocuğa demen hani artık konuşmayalım. Hani tekrar böyle böyle oldu falan. Hani nasıl bize anlatıyorsun onu da anlat falan dedim.
Hı hı.
Sonra Duygu çocuğa dedi hani konuşmak istemiyorum. Allah'a emanet falan gibisinden. Ondan sonra
Ama bu benim storylerimi falan sürekli beğeniyor.
Duygu'nun storyleri beğeniyor. Hala etkileşimler ara sıra yazıştınız mı?
Ya hayır yazışmadık ama sürekli storylerimi beğeniyor, fotoğraflarımı beğeniyor. Sanki böyle ben bir adım atsam gelecekmiş gibi.
Ve hala etkileşimde kalmışlardı.
Hala bir şey var.
Ve hani Duygu sürekli şey diyordu. Ya diyordu çocuk benimle evlenmek istiyordu falan filan. İşte nişanlanmak niyeti ciddiydi, büyümüştü falan filan yapıyordu böyle ama hani bir öyle bir öyle düşünüyordu ama hani çocuğa da yazmıyordu. Konuşmayı kesmişti artık yani. Aradan birazcık zaman geçti. Bir hafta falan geçti.
Yani 4-5 gün geçti. Ben bu çocuğu yolda gördüm. Böyle saçları uzun. Dalga geçmek için de kendisine yazdım. Saçlarım böyle böyleydi.
Motor kullanıyormuş o sırada.
Motor kullanıyor. Ben de dalga geçmek böyleydi. Saçlarını uçuşuyordu falan diye güldük, ettik. Cuma günüydü ve sonrasında Emir'den diyelim hiç ses çıkmadı.
Yani ne hikayelerini beğenmeye başladı, ne gördü.
Evet, hiçbir şey
Normalde beğenmese bile hikayelerine mutlaka bakardı. Emir kendisi.
beğenmeme durumu yok. Aynen hikayelerime mutlaka bakardı ve bence mutlaka cevap verirdi.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, sonra aradan 2-3 gün geçti. Ben baktım.
Duygu iyice işkillenmeye başladı.
Aynen yani.
Hatta bize de söylemeye başladı. Çocuk ortalıkta yok acaba ne oldu falan filan.
Evet yok yani bir şey mi oldu diye düşünüyorum kendi kendime. Sonra kuzenim bana bir paylaşım attı. Şu şu kişi adına kan aranıyor.
Emir.
Emir'in adına kan aranıyor. Ay ben beynimden vurulmuşa döndüm. Başımdan aşağı kaynar sular döktüm. Size anlatamam.
Hepimiz çok şaşırdık ya.
Evet. Meğer kaza yapmış, büyük bir kaza yapmış ve yani sarhoş bir sürücü tarafından.
Yine motor kullanıyor bu.
Evet.
Arkadaşlarına falan Duygu ulaştı sonradan. Yakın arkadaşına ulaştı. Bir erkek arkadaşına. Çocuk hava almak için dışarı çıkıyor. Canı sıkkın falanmış hatta öyle bir şeyler söyledi.
Evet, canı sıkkınmış, onu söyledi ilk gün.
Hatta konuşmuşlar canım sıkkın hava almaya çıkacağım falan filan demiş. Sonra çocuk şeye çıkmış. Hava almaya çıkmış. Ya kendi yolunda giderken alkollü bir sürücü arkadan buna vuruyor.
Kendi yolunda giderken de alkollü bir sürücü arkadan vuruyor.
Hem çocuk hızlı motorla hem araba inanılmaz hızlı gidiyormuş. İkisinin hızıyla birlikte çocuk bayağı uçmuş yani. Çok uzağa fırlatmış çocuğu.
Evet.
Kaskı falan var mıydı acaba?
Hiç bilmiyorum ama 15 gün yoğun bakımda kaldı ve ben 15 gün her gün gerçekten çok kötü oldum. Yani ne olursa olsun bir insan sonuç olarak.
Yani hep Duygu'nun bayağı psikolojisi bozuldu.
Genç de. Evet. Ve her gün yazıyorum arkadaşlarına işte iyi olsun falan diye.
Ama ümidi kesmişler diyor.
Öyleymiş. İşte bilmiyorduk.
Organlar falan iflas etmişti artık.
Hı hı.
İlk başlarda işte Duygu kahroluyor. Diyor ki abi diyor benim yüzümden işte acaba bana ona, cana sıkkındı falan dedi.
Ha evet doğru. Canı sıkkındı. Ben reddettim diye mi?
Acaba ben reddettim diye mi böyle yaptı? Hani hava almak istedi, kafası dalgındı da görmedi mi arabayı falan diye Duygu beyninde bin tane senaryo kuruyordu.
Evet. Ya 15 gün süreç içerisinde ben kafayı yedim.
Ağlıyordu, zırlıyordu Duygu, susmuyordu, psikolojisi bozuldu, dışarı çıkmak istemiyordu, hiçbir şey yapmak istemiyordu falan, böyle zorla çıkartıyordum kendisini. Ben dedim ki çocuk ölürse Duygu kaybedeceğiz herhalde. Duygu hemen etkileniyor böyle şeylerden.
Ama sevgiden falan değil arkadaşlar. İşte yeni görüşmüştük. Böyle kendimi çok kötü hissediyordum. Ben suçlu hissediyordum kendimi.
Yani kötü bir şey yoktu aranızda çünkü. Yani insanın sonuçta, anladın mı?
Evet.
Neden hani üzülmeyesin ki?
Ve tanıyoruz.
Kaldı ki tanıyoruz yani. Ondan sonra işte Duygu da şeyle konuşuyor. Emir'in yakın arkadaşıyla sürekli irtibatta. Hani geleyim mi gideyim mi bilemiyorum işte haber ver falan. Çocuk bir yazıyor bir yazmıyor.
Ve gel diyor ısrarla.
Çocuk da o zamanlar ısrarla diyor ki hastaneye gel. Hastaneye gel gör falan.
Ben de halsiz olduğum için hiç çıkamıyorum arkadaşlar. Allah'tan öyleymiş.
Duygu iki kızım yemek yediği için hemen halsiz düşüyor, yoruluyor. Hiçbir yere zaten normalde de çıkamıyor. Bir de üstüne depresyon, bir de üstüne acı. Biz de diyoruz çocuk niye hep diyor hastaneye gel, hastaneye gel, hastaneye gel. Demek ki çocuk bir bildiği varmış ve Duygu'nun kahrolduğunu da biliyordu çocuk.
Bir bildiği var.
Sonra aradan zaman geçti işte 2 haftanın sonunda çocuk vefat etti.
Vefat.
Allah rahmet eylesin. Haberi geldi işte vefat etti falan diye. Ve çocuğun acı çekmemesine artık hani ailesi için de kendisi için de o belirsizlik hissi zaten çok kötü bir şeydi.
Evet, evet gerçekten.
Ailesi zaten bu haberi bekliyordu, biz de bekliyorduk. Ondan sonra Duygu daha da kahroldu.
Arkadaşlar ben
Duygu'yu biz tamamen 2 gün falan kaybettik yani.
yok bir gün.
Tamam mı?
Bir gün arkadaşlar ben bir gün gözlerim şişti yani. O kadar ağladım ki size anlatamam ya. Çok üzüldüm. Daha yeni görüşmüşüm o insanla ve ölmüş. Ve yine hala kendimi suçluyorum. Acaba benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi dalgındı? Ben de kendimi bir şey sanıyorum. Ay sen <laughs> kimsin ki?
Belki yani bana aşıktı falan diye düşünüyor Duygu.
He yani bana aşık falan o öyle konuşuyor ki arkadaşlar aşkından ölüyor gibi. Yıllarca beni aramış durmuş diyordu. Ya sana ulaşmaya çalışıyordum diyordu bana.
Evet doğru. Yıllarca seni aradım, sana ulaşmaya çalıştım.
Ben de sosyal medya kullanmadığım için uzunca bir süre ulaşamadı diye düşünmüştüm. Ondan sonra arkadaşlar akşama doğru falan ben o kişinin Instagram sayfasında geziyorum. İşte kim ne paylaşmış bakıyorum. Kendisini paylaşan olmuş mu diye. Tak bir kız.
Cansu sen anlat.
Bir tane kız yazı paylaşmış. Bayağı bildiğiniz feryat figan, acı çeken bir aşık olan bir kız yani.
İlk öpüşüm. Evet.
İşte ilk öpüşünü, ilk sarılışımızı, işte ilk bizi unutmayacağım, senle yaşadım falan filan.
İlklerimi seninle yaşamadım diye bir paylaşım yapmış.
Bu tarz bir paylaşım. Şimdi ilk başta hepimiz idrak edemedik. <laughs> Ne oluyor falan olduk. Hani arkadaşı mı değil mi? Hani bazı insanlar çok yakın <laughs> arkadaş oluyorlar ya böyle. Hani ilk öpücük de ne bileyim. İlk başta kondurmadık tabii ki de. Ki zaten acımız büyük yani. Acısı büyüktü Duygu'nun.
Tabii ben de bu işin peşini bırakmadım. O üzüntüyle gittim. Çocuğun arkadaşına fotoğrafın SS'ini alıp attım.
Dedik bu ne yani şimdi de.
Bu ne dedim. Hani ne oluyoruz falan diye. Çocuk da kafam şu an yerinde değil. Ben sana sonra döneceğim okuyup dedi. Ben zaten orada anladım. Geri zekalı değil herhalde. Anlamıştır o şeyin ne olduğunu.
Meğerse kız hastaneyi ayağa kaldırıyormuş her gün.
Kıyameti koparıyormuş.
Kıyameti koparıyormuş.
Sevgilisiymiş arkadaşlar.
Sevgilisiymiş bayağı.
Yani geçmişte bana yaptığı hata, özür dilediği şeyi yine yapıyormuş zaten.
Adam gerçekten son dakika golünü de atmış.
Evet.
Allah rahmet eylesin ama bunu öğrendiğin için de artık vicdan azabı çekmemeye başladın.
Tabii canım, ben benim yüzümden dalgın sanıyordum.
Yani vicdanen bir rahatlama oldu.
Evet ve kız arkadaşının olduğunu öğrendim. Şu an
Meğer kız acı çekiyormuş, ağlıyormuş, ailesiyle sürekli irtibatta, hastaneden çıkmıyormuş. Sevgilim gittin, ellerimden kayıp gittin falan mesajlar böyle inanılmaz çok kötü zaten.
evet. Cenazeyi birbirine katmış yine.
Yine cenaze günü de birbirine katmış ortalığı acısından.
Berbat olmuş. Yani çok normal. Ben ona Allah korusun, Allah esirgesin.
Allah kimsenin başına vermesin zaten de.
Ama kız resmen şeyle ne olduğunu bilmiyor. Keşke bilse diyorum bazen.
O kızın da sana haberi yoktur zaten.
Tabii canım, mutlaka kim böyle bir şey kabul eder?
Sonra tabii kız gün geçtikçe şey yapmaya devam ediyor.
Daha kötü oluyor.
Hikayeler falan atmaya devam ediyor. Bu sefer fotoğraflarla, videolarla destekliyor.
Videolar. Ve anlıyoruz ki
Birlikte yemeğe gitmişler, bir şeyler yapmışlar. İşte içki miçki falan. Ya bayağı yakınlar, bayağı date'e falan çıkıyorlar sevgililer falan.
bayağı sevgililer.
Birbirlerine aşkla bakıyorlar. Kız altına yazıyor bir sürü işte sevgilim gittin bilmem ne.
Biz de şu an hala onun için bir yer oluşturmuş. Bütün profilindeki detayları kaldırıyor ve sadece onunla ilgili bir şeyler paylaşıyor.
Çok doydum. Sadece o çocukla ilgili.
Başka hiçbir şey yapmıyor. Bütün yani günlerdir üzgün kız ve ben merak ediyorum, bakıyorum çünkü yanlış mı anladım diyorum. Hala hani ölmüş bir insanın arkasından yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Suç da atmak istemiyorum ama günler sonra öğrendim ki o kişi bu huyuna devam ediyormuş zaten. Ama bu şeyde de yani arkadaşlar o yüzden bana aşık.
İnsanoğlu değişmez zaten. Ama keşke böyle bitmeseydi durum.
Evet.
Keşke ölmeseydi. Tekrardan Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bir mekan cennet olsun inşallah.
En azından artık vicdanın rahat yani.
Evet, daha rahat.
Senden dolayı olmadığını biliyorsun.
Evet.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum sizleri. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.